Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Ne var ne yok? Beni görmeyeli beri ben aran aran giriyorum arkadaşlar. Her zaman giremiyorum. Ne yapayım? Sizleri de çok özlüyorum ama bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bugün aloe vera çoğaltacağız arkadaşlar. Benim kraliçe ana çok doğum yapmış. <laughs> Bebeler çıkmış yandan, bebeler büyük. Şöyle kraliçeden ayırıp bunları tekrardan küçük küçük şeyler arkadaşlar da istiyor, komşular da istiyor. Çoğaltıp onlara da hediye vereceğim arkadaşlar. Ne var ne yok başka bakalım. Nasılsınız? Şöyle çekelim bunu, çıkaralım bu ana kraliçeyi. Yavrulara bakın arkadaşlar. Şunlara bakın yavrulara, maşallah maşallah. Şunlara. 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 Bebelere bakın, bebelere. Nasıl doğum yapmış kraliçe. Bakın. Şuna bakın. Şundan büyümüş arkadaşlar. Şuncacık şeyden ne kadar bebe çıkmış görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Önce bu kraliçeyi bir dikek bakayım. Şöyle çoğaltalım tekrardan, yine kök versin. Aha şöyle iyi oldu. Hah. Şöyle ektik tekrardan, bu bebek verir. Yenişten toprağı da az geldi. Azıcık daha toprak dökeyim bakayım. Hah. Evet arkadaşlar. Şimdi şu küçüklerden şu küçüğe dikeceğim. Komşular istedi. Onlara hediye vereceğim. Şöyle onlar tekrar saksıya alsınlar. Evet. Şöyle.
Herhangi bir özelliği yok sanırım, değil mi?
Arkadaşlar. Özelliği olmaz mı? Bu aloe vera'nın özelliği çok.
Ne?
Arkadaşlar bu aloe vera'nın buradan jeli var. Jeli. Bu jelini çıkarıyorsunuz.
Yakınlaştır. Ama o küçük yaprak, onda olmaz.
Şundan.
Bir saniye.
Şundan çıkaralım.
Dur oraya geleyim. Emoş.
Arkadaşlar.
Bahçeni düzenlemen lazım.
Şöyle evet, bu kış olunca düzenleyemiyoruz. Habire yağmur yağıyor. Şöyle arkadaşlar şöyle bir jel var. Aha.
Evet.
He, şu jeli kırışıklıklara <laughs> maske yapılıyor bundan arkadaşlar. <laughs>
Allah'ım yine başladı.
Aha. Bundan maske yapıyorlar. Ben denemedim bak, ben yalanı yalanı malanı sevmem ben.
Kız arkadaşım maske muske değil. Bak diğerinde de parfümden deterjandan girdin. Bunda da maskeden girdin.
Maske işte, bundan maske yapıyorlar. Yüzlerine gözlerine sürüyor. Yanık yer varsa sürüyorlar. Yüzde çilmil varsa onu sürüp gönderiyormuş. Ne bileyim ben denemedim. Denemediğim şeye amin demem.
Aloe vera'nın özelliği bu mu yani?
Ne bileyim başka özelliği neciymiş ki?
Bu mu?
Ben bildiğim kadarıyla söylüyorum işte, ne bileyim.
Mesela ben de bir tane söyleyeyim.
He.
Yara izleri için bu jel çok iyi.
Biz ne dedik?
<laughs> Dedin sen.
<laughs> Tövbe yarabbim, Ey Allah'ım.
Sen dedin mi?
Dedim ya az önce yanık izlerine, yara şeylerine iyi geliyor diye.
Emoş neredeyse ünlü bir YouTuber olacaksın. Hala kameramanınla tartışıyorsun.
Tartışırım. Ben şey oldu mu tartışabilirim.
O zaman sen şimdi para kazanmaya başlarsan yeni bir kameraman tut.
Para kazanmaya başlayacağım. Şimdi Adana şalvarı diktirdim. Eğer şey olursa onu giyeceğim, video çekeceğim. Nereye gidiyorum derlerse <laughs> diyeceğim YouTube'a. YouTube para kazandırmış, oraya gidiyorum diyeceğim. Ne diyeyim başka? Aha, arkadaşlar ne kadar kibar oldu. Hem küçük bardaklarda da çok yakıştı. Heh, şöyle.
Ama bunlar büyüdüğünde tabii ki değiştirmek gerekir.
Tabii değiştireceğiz tekrardan.
Saksılarını.
Bu bebekleri buraya dikiyorum ki isteyen komşulara da vereceğim.
Aynen.
Evet arkadaşlar. Ben bir iki bir şeylere değinmek istiyorum gene.
Hadi bakalım. Bana da sürpriz olsun.
Arkadaşlar bizim Esra Gürel'i kaybettik.
Heh. Dur.
Allah rahmet eylesin.
Ne oldu?
Ne olacak da evleniyormuş, bir koca bulmuş, altın dişli. <laughs>
Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Akşam koca da YouTube'da konuşacağım diye çalışıyor evine.
Adam da mı YouTube'a gelmiş?
Aman bir maniler söyler, bir maniler söyler. Görsen koca. Şimdi Esra'cığıma ev alıyor. Esra'cığım bir kabak çekirdeği olmuş, bir direm kabak çekirdeği, bir güzel maşallah maşallah. Allah nazardan esirgesin. Esra'm gerçekten çok güzelsin. <coughs> Koca kapatmış Esra'cığımı.
Kız öyle bir şey konuşuyor ki. Aa, neyse belki şimdi kadın rahatsız olur senin bu söylediklerine.
Etmez etmez, Esra beni çok sever, çok dertleştik garibimine.
Özelini anlatıyorsun ama bayanın.
Olsun canım, Allah Allah.
Aa.
Anlatacağım tabii.
Ay bir de adam kapatmış derken.
Adam kapatmış yani, saçını başını kapatmış, yanlış anlamayın ha.
Hayır. Hayır, saçı mı kapanmış?
Ha, kapanmış evet, saçını kapatmış.
He.
Bir de kıskanıyor koca. Haydi buyur.
Anladım. Şimdi anladım.
Ama hemen yanında YouTube'da Esra'cığımın yanında hemen bir maniler söyler, bir maniler söyler. O da diyor, aman bu deliyle ne yapayım ben işte uğraşacağım diyor. <laughs>
Sen de bu aşka tanıklık ettin yani.
Aynen aynen, selamlar söylüyorum ikinize de. İnşallah mutlu olursun Esra'cığım. Bazı konularını duyunca tamam şey yaptım. Canımın içi, çok seviyorum seni Esra'm. Allah güle güle oturmak nasip etsin inşallah o evde de hayırlı uğurlu olsun.
Amin. Ben de mutluluklar dilerim.
Evet, çok seviyorum Esra'cığımı. Bir de şey, Tarık'a lafım var iki de.
Ay zaten sen bu videolarda Tarık'a dokunmasan şaşardım.
Dokunmazsam olmaz.
Evet, dinliyoruz.
Yoldan giderken geyik sevdasına düşmüş, geyiğe çarpmış. Arabada hiç hayır yok.
Kaza yapmış gördüm.
Kaza yapık he. Arabanın önü ne?
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun canım dedik de.
He.
Mangal yapacağım diye diye geyiklerinden şey olmuş.
Geyiklere çarpmış. Haydi al başına git kadıya. Geçen sene de yapmış bir. Ulan Tarık çevrene bak oğlum, kardeşim, <laughs> canım. Yola ne iyi bak. Polisler bıraktığı yok, peşinde vır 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 dolanır. Allah Allah Tarık, ben sana ne diyeyim? Güzel kardeşim, sen olmazsaydın ben yükselemezdim Tarık. Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz.
Çok çok teşekkür ediyorum. Benim bir kral hemşeri var, piyasada yok. Nereye etti bilmem. YouTube'u da bıraktı gitti herhalde. Evet.
YouTube alemine küstü o.
Küstü herhalde. Küstürdüler benim kral hemşerimi ya. Canım benim ya. İyi kötü onunla onlar da şey çekiyordu. Selmacığımın şeyi, kızı doğum yaptı dünden. Hayırlı uğurlu olsun Selmam. Allah analı babalı büyütsün. Güzel bir evlat olsun inşallah devletimize, kendilerine. Serkan kardeşim. Habire bana laf soka soka birittin 14'lüyü kap gel ablam, annemsin, beni yalnız bıraktın diye diye. Sana kimse laf söylemesin. Bak 14'lüm duruyor, gelir vururum herkesi. Ha bu kadar.
Hayırdır kız, mafya mı oldun?
Mafya etti beni bu Serkan kardeş.
Sen YouTuber'sın.
Bu Serkan kardeşim mafya etti beni.
Mafyalıkla işin yok.
Ya mafya olup da bizimkin işte onun saygısından dolayı ben de ona çok saygı duyuyorum.
Tamam anla. Anladık.
Allah razı olsun. Yani ha bir o mu? Tabii ki bütün arkadaşlarım, Samet'im. Samet'im sen bu incelemeye gittin, şeyin de gelmiş akşam haber ettin bana.
Hayırlı olsun Samet.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah bol kazançlar versin Samet'im.
Amin.
Çok sevindim oğlum, canım oğlum. Seni bir öz oğlum kadar çok seviyorum oğlucuğum. Evet. İşte.
Evet, aloe vera dışında bütün özellikler anlatıldı YouTube'a dair.
Ha. Aynen. Hem arkadaşlarımla sohbet ediyorsun. Ne yapayım canlı.
Kız, aloe vera ile ilgili bir şey yok bu videoda.
Kız canlı açıp da sohbet edemiyorum. Ne yapayım ben de aloe vera'yla sohbet ediyorum. Gizemli kardeşim.
Emoş'cum.
Çok çok teşekkür ederim. Kanalın çoğunluğu mu açıldı dediydin. Bir daha gene göremeyirdik seni.
Çoğunluk mu?
Ne bileyim çoğunluğa açıldı dedi. O gün canlıda şanslıyım dedi.
Topluluk.
Topluluğa dedi.
Heh.
Gene kayboldu. Piyasada yok. Ya sen kardeşim ne iş tutuyorsun? Ne iş yapıyorsun? Ben anlamadım gitti seni. Meydana çıkacaksan çık, çıkmayacaksan kaybol git. Ha bu kadar. Ne diyeyim başka? Sevimciğim, Meral'im, hepinize ayrı ayrı Sude Nazım.
Heh, sevimli. Meral ablacığım, seni çok özledim. Öpüyorum ablam.
Çok çok selamlar söylüyorum. Hepinizi çok seviyorum canım benim. Ha nereden de bir neyse öbür şey videomda konuşacağım.
Ne oldu?
Bir kanserli hasta daha var. Abla bana da selam gönderdi dedi. İsmini unuttum. Bulacağım ismini, yanlıştan ona şey yapacağım.
Tamam Emoş'cum, tamam. Allah'ım.
Evet arkadaşlar, aloe veralarımızı diktik.
Karışmadığın kimse kalmadı bu videoda.
Karışırım. Herkese el atar atmazsam olmaz.
Evet.
Aha şöyle şunlar ne kadar güzel oldu kız.
Ama Emoş sevdiklerinden bahsediyor bu videoda.
Aynen aynen, sen ne diyorsun ya?
Sevmediklerinin adını bile anmaz.
Aynen, çok onları hepsini seviyorum ben. Gerçekten. Hele Rukiye, ay Rukiye'mi unuttum ay kız, oncağızım hiç olmaz benimle ya.
Heh.
Beni bir an olsun yalnız bırakmadı ya. Seviyorum seni Rukiye'm.
Rukiye ablamı ben de seviyorum.
Evserim çok çok teşekkür ederim canım. Cuma gün başlayak canlıya dediydin. Kendimi ayarlayamadım güzel canım benim. Sen başkalarına gitmiyorsun herhalde. Seni de çok seviyorum Evserim. Hiç yalnız bırakmadın. Ya beni seven arkadaşlarıma hep selam söylüyorum.
Arkadaşlar annemin saatleri dolmak üzere. Yaklaşık dün baktığımda 200 saati kalmıştı. Hepinize teşekkür ederiz. Annem canlı açmadan çok fazla biliyorsunuz ki. Çünkü canlı açtığında bazı sorunlar oluyordu. İnsanlar ne bileyim kırgınlık oluyordu, kıskançlık oluyordu.
Yok, bana da kırgınlık olmadı Allah'a çok şükür. Hiçbiri de bana kırgınlık yapmadı.
Oluyordu Emoş'cum. Sen iyi niyetle baktığın için.
Ben takmam kafamı öyle.
Evet.
Ben kendim iyiye bakarım, kötüyü görmez gözüm hiç.
Sen iyi niyetle bakıyorsun.
Doğru, benim kötüye görmez gözüm dedim ya.
Ama canlı açmadan saatlerini dolduran herhalde bence tek kişisin.
Çok şükür. Allah bundan geri koymasın. Sabırlı olursan, kalbin güzel olursa olur biter gider.
Evet.
Yeter ki şu ruhun geniş olacak.
Tabii bu yine de seni seven ve izleyen insanların sayesinde olmuş oluyor.
<coughs> Herhalde yani. Tabii onlar olmasaydı ben neyle çıkabilirdim?
Hepsinin ellerine, emeğine sağlık. Onlar izlemese olmazdı.
Evet. Şimdi bunlara acık acık da su sepeceğim birazdan.
Hadi.
Gerek de yok. Bak geçenki diktiğim, ektiğim zambaklara bakın arkadaşlar.
Hiçbir şey yok. Yaprak.
Olur, yaprak olacak zaten, zambak çiçeği çıkacak hali yok. Yazın çıkacak zambak çiçeği. Zambak çiçeğinin de şeyine baktım arkadaşlar. Yağ yapıyorlarmış bundan, zambak yağı.
Video bitti. Başka videoya geçtik.
Oh, oh, olsun ya, aman bir şey olmaz.
Özellikleri sayılıyor. Ay Emoş.
Karışık kuruşuk iş yaparım ben.
Keşke şu aloe vera'yı araştırsaydın. Tamam mı?
Aloe vera'yı araştırdık. Araştırıp da neyin araştıracağın hanım?
Şimdi bunu kaç günde bir suluyoruz? İyi, ben sana soru sorayım.
Bu su, fazla suya gerek yok buna. Bu su sevmez.
Nerede? Bu nerede duracak peki?
Bu hullada bir yere ya güneşe de geliyor aloe veraları.
Güneşte mi? Gölgede mi? Güzel. Şu küçükler güzel durdu.
Aynen ya. Ben de o kadar olacağını tahmin etmemiştim. Gerçekten çok güzel durdu yani.
Merak etme, videonun sonuna kadar izlemiyorlar.
Olsun, izlerler beni. He.
İzlemezler.
Evet arkadaşlar, aloe vera'yı diktik. Zambağı geçen hafta diktik. Yavaş yavaş böyle çiçekleri ekmeye, çoğaltmaya çalışıyorum. Kış olunca her çiçeği şimdiden dikemiyorum. Yavaş yavaş dikeceğim Allah izin verirse. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize sevgiler, saygılar gönderiyorum. Hoşça kalın diyorum. Abone olmayı, yorum yapmayı, arkadaşlar beğeni yapmayı unutmayın diyorum. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, bay bay.